Yani Kur'an-ı Kerim'de de Allah hani o zamanı ben biliyorum diyor. Kıyametin kopacağı zamanı. Ama araştırmalar, dünyanın yaşı, şu anki olan doğal afetler ya da benzeri o kıyamete doğru böyle yaklaştığımızın da hani hissiyatı oluşturuyor insanlarda. Öngörülerinizle başlayalım. Ne kadar bir süreç var? Böyle bir 1000 yıl, 2000 yılımız var mı? Yakın bir zamanda mı? Neler bekliyor bizi? Öyle başlayalım sizden.
Dediğiniz gibi hem hadislerde hem ayetlerde dediği gibi bu vaktin zamanını, vaktini Allah'tan başka kimse bilemez. Ama bildiğiniz gibi hem ayetlerde hem de hadislerde bize alametlerden bahsetmişler. Bu alametlere bakarak aslında kıyameti tahmin, kıyamet değil aslında son saati tahmin edebiliriz. Kıyamet çünkü ayağa kalkmak demek. Aslında bu dünyanın sonu son saat olarak Kur'an'da anlatılıyor.
Yani kıyamet olarak bildiğimiz aslında bizim son saat.
Aslında son saattir, evet. Dünyanın sonudur. Kıyam demek ayağa kalkmak demektir. O da ahiret aleminde olacaktır. Aslında son saat doğrusu budur. Doğru kullanım budur yani. Ne zaman gelecek o son saat? Ben bunun insanlara bağlı olduğunu düşünüyorum. Yani Allah'ın düzenini biz ne zaman bozarsak son saat o zaman gelecektir.
Yani şu an belli bir zaman değil midir diyorsunuz? Allah'ın bildiği belli bir zaman, o saat geldiği zaman bu insanlar bunu bozsa da bozmasa da Allah o saatte koparmaz mı?
Değildir. Evet. Yok, hayır.
İnsanlara mı bağlı kılmıştır diyorsunuz siz?
Evet, evet, evet. Allah bu saati belirlememiştir bana göre. Bildiği için bunu söylemiştir. Aynen insan kaderi gibi. Çünkü insan kaderini de Allah belirlemez. Çeşitli yollar açar ve insan yaptıklarına göre kendi kaderini kendi belirler. Aynen dünyanın kaderi de bence öyledir. Allah'ın yarattığı düzeni biz ne kadar devam ettirebilirsek buradaki yaşam da o kadar devam edecektir. Eğer bozarsak, ki bozuyoruz şu anda, çok açık ve net görülüyor. Bunun sonucu da son saat gelecektir. Ben bu saatin, bu tabii benim görüşüm, 2100 yılından sonra herhalde beklememiz gerektiğini düşünüyorum.
2100.
Evet, çünkü bilimsel verilere göre de 6. kitlesel yok oluş, küresel ısınma, iklim değişikliği, habitatın bozulması, hepsi 6. kitlesel yok oluşu gösteriyor bilimsel açıdan da. Benim için de 6. kitlesel yok oluş son saat demektir.
Biraz da aslında şu söylediğiniz şey, ben çok uzun yıllar bu tarz programlar yaptığım için de hani şu an o çağrıştırdı bende. Küreselcilerin ağız birliği yaptığı bir söz var. Aslında ona da çok benziyor. Hani Tanrı'yı kıyamete zorlamak diye bir deyimleri var onların.
Zorlamak, evet. Evet, evet.
Biz bunları bunları yapıyoruz insanoğlu olarak.
Evet.
Bak kıyameti de biz yapıyoruz ya da işte hızlandıralım. Hazreti İsa'nın inişi, Mesih inişinden bahsediliyor.
Evet, evet.
Dolayısıyla o söz, o şey çok benziyor ikisi de aslında. Ha ben bilmiyorum şimdi Serhat Hocam'a da aynı soruyu soracağım ama Yani kıyamet sürecinin Allah'ın ben bilirim dediği o sürecin şu an belli olduğunu ben de düşünenlerdim. Ben çok burada yorum yapmak istemiyorum. <laughs> Tepki de geliyor sunucu niye araya girdi diye ama
Allah tabii ki bunu biliyor yani. Ama yani belirlemek, tabii belirlemek ve bilmek arasında farkı anlatmaya çalıştım.
hayır şey dediniz ya, insanlığa bağlı anlamında.
Yani insan kaderi de öyledir. Allah bir kader yazar insan ama bildiği kaderi yazar. Belirlediği kaderi yazmaz.
Anladım. Hocam siz ne diyorsunuz?
Şimdi burada kader tartışmasına girmemiz lazım.
Kader mi şey mi? Yani şu anki süreç anlamında
Ay yok, şimdi mesela hocamın söylediğinden ben iki tane önemli şey çıkarttım. Altıncı kitlesel yok oluş dedi.
Hı hı.
Bu acaba ne demek? Mesela reenkarnasyondan mı bahsediyor burada?
Dünyada daha önce 5 tane kitlesel yok oluş o da bilimsel verilerden mesela işte dinozorların yok olması mesela kitlesel yok oluş.
Onu nereden çıkartıyorsun? Nerede bilimsel? O kitlesel yok oluş dediğin insanlığın yok olması lazım.
Yok yok, ben canlılardan bahsediyorum. Yani 5 tane canlılar yok olmuş.
Kitlesel bir yok oluş yok. Kedi var, köpek var şu anda olduğuna göre o yok olmamış demektir.
Hayır, zaten şöyle %70 ile 90 arasında canlıların yok oluyor. Bu bilimsel bir veri.
Ama işte öyle bilimsel veriyi ben bilmiyorum.
şey mi? Sayı 5 tane mi yok oluştan bahsediyor?
Yok, şimdi onu nereden çıkartıyor?
5 tane büyük yok oluş, onlarca da küçük yok oluş var.
Mesela onları şu an bilimsel olarak söyleyebiliyorlar mı? Dinozorlar bunların bir tanesi ise diğer 4 tanesine.
Tabii mesela bu sefer dinozorların, tabii mesela bir tane
Öyle bir şey yok ya. Türler kayboluyor, tamam göktaşı düşüyor, dinozor nesli kayboluyor falan ama kitlesel yok oluş.
tamam. Yani kitlesel yok oluş zaten hepsinin yok oluş demek değil bu. Büyük bölüm yok oluyor. %70 ile 90 arası yok oluyor ve hayat yeniden başlıyor.
O zaman ama buradan şöyle bir şey çıkıyor. Bu kıyamette de hepsi yok olmayacak manası çıkıyor. O zaman gene olmadı.
Hayır.
Yani ya altıncı kitlesel yok oluş dediniz ya.
O anlamda demiyorum. Bu bilim adamlarının söylediği.
Bilim adamları hangi bilim adamı? Öyle ben yok yani bilimsel bir şey.
6. kitlesel dediğimiz bizim kıyametin yok oluş anlamında mı
Şimdi bak, eğer
Hayır.
söylüyorsunuz?
hepsinin yok olduğunu kastetmiyorsa hocam, bundan sonraki de hepsi yok olmayacak demektir. O İslami literatüre uygun değil. Şimdi hocam bak bir dakika müsaade et.
Şimdi bir dakika. Sapla sapanı karıştırmayalım. Başka bir şeyden bahsettim.
Şimdi aralara gireriz. Şimdi kader belli mi değil mi?
Hı.
Bana göre belli.
Kaderden önce şeye girdik hocam. İstersen öyle başla. Kıyamet sürecine yakın mıyız değil miyizle başla.
Nereden girelim? Ha, kıyamet sürecinde anlaşıyoruz.
Allah biliyor ama insanlara bağlıdır. Uzayabilir, kısalabilir zamanı.
O işte insanlara bağlı değil. O kaderin belirsizliğini öne sürmek için hocam öyle söylüyor. Onu alt bir zemin yapıyor.
Hı hı. Kıyametin peki süreci bağlı değil midir?
Kıyametin süreci hocamın söylediğiyle 3-5 aşağı anlaşıyoruz. Yani 250 sene, 350 sene, 500 sene geçmez. Benim yakınız.
Yani biz çok yakın bir süreçte miyiz? Yani bir 2-3 bin yıl yok diyoruz.
Yok. Yani bu zaten bütün İslam <laughs> alimlerinin ittifakı yani 2. bin yıldan 3. bin yıla, şu andaki yani milenyumdan 3. bin yıla gitmez. Veya şu anda 1500'deyiz. 2000'i bulmayacak bu iş. Yani hicri olarak 1500'deyiz. Yani 1500'e yaklaşıyoruz. 1433 bu sene Ramazan. 1440, 1442 veya 43 olması lazım yanlış hesaplamıyorsam. Bu seneki Ramazan. Şimdi yani 1500'e yaklaştık. 2000'i bulmaz. Bunun benim tahminime
Yani totali 500 yıl diyorsunuz maksimum.
göre bulduğum şeyler işte Müştak Baba'dan oradan buradan hadislerden Hicri 1735'ten sonrası yok.
Bu ne demektir? Şimdi 1443'teysek 1735, burada ne var? 300-350 sene bir zaman var. 300 sene veya 350 sene. Bunun arasında bir dönem var. Bunun da 2028'den 2100 ve ondan sonra 2170'e kadar olan bu güneşin takla atması olayları ve ondan sonra Mehdi zamanı. Sonraki dönem zaten iyice kopmuş.
Hocam lafınızı unutmayın. Şunu arada ben söyleyeyim, bu önemli. Çünkü bu tarz programların altına yorumlarda geliyor. En azından hani yaptığınız yorumların da anlaşılsın anlamında söyleyeceğim ben bunu.
Gelsin.
Hani program başında Allah bilir kıyametin kopacağını.
Tabii, tabii.
Allahu alem deriz.
Tabii.
Hani o zaman şunu diyecekler birçok insan gayri ihtiyari olarak, kendilerine göre haklı olarak.
Zamanını Allah bilir.
Allah bilir, sen nereden biliyorsun? Sen nasıl saat veriyorsun?
Kur'an'dan, Kur'an-ı Kerim.
Nasıl yorum yapıyorsunun altını doldurur ki hani böyle bir öngörü şu tarihler arasında alametlere göre beklenebiliri
Alametlerden veriyoruz o şeyi. Alametlerden. Hı hı. Hı hı. Tabii, tabii.
Yani şimdi bak,
Tabii, tabii.
dolduralım ki sabit tarih verdiğimizde tepki gelir illaki.
Tabii, tabii, tabii.
Allah bilir demek şu demek. Allah zaten her şeyi biliyor. Başlangıçtan sona kadar olan.
Hayır, kıyametin zamanını bilmediğimiz için söylüyorum ben.
Kıyametin zamanını da Kur'an-ı Kerim'de ayetlerde anlatmış, hadislerde var. Buradan çıkartılan alimlerin çıkarttığı şeyler var.
Ama tarih net tarih yok hocam orada.
Kesin değil canım, kesin söylemiyoruz.
Net tarih yok. Alametler şu şu, güneşin batıdan doğması falan.
Yaklaşık.
O
Yaklaşık. İşte ben mesela diyorum ki 2100 yılı orta noktası bunun ama bu 2028'den 2100'e kadar her an olabilir. Burada 70 sene de oynar, 30 sene de oynar, 40 sene de oynar. 2100'den 2170'e kadar da o kutuplar değiştikten sonraki yeni düzen başlıyor. O da 72 sene, yani bunlar birer derece zodyak takviminde. Zodyak'ı anlatmam lazım şimdi, çok uzun sürer. Yani hem hocanın lafını da almış olmayayım. Şimdi zodyakta güneş terse döndüğü zaman dünya güneşin etrafında da terse dönüyor. Yani dünya terse dönüyor, güneş batıdan doğuyor.
batı, onu konuşacağız. Onu ikinci bölümde konuşacağız oraya.
Ha yani şimdi o zaman zodyakta da bir tersinme oluyor. Zodyaktaki tersinme de bir derece. Yani kova çağına girecekken girmiyor. Kova çağının bir derecesini balık çağında geriye giderek yaşıyor. Ve oradan balık çağının son derecesine gidiş ve son derecesinden geriye geliş, bunun toplamı 72, 72, 144 sene. Zaten bütün olaylar buna göre programlanmış. Bütün bu deccali sistem.
Ama şimdi dediğiniz hani Deccal sistem, Hazreti Mesih'in ortaya çıkması bu konuşulur.
Bu arada.
Hazreti Mehdi'nin çıkması konuşulur.
Hepsi onun içinde işte.
Ki ben inananlardanım da aynı zamanda.
Ondan sonra zaten Yecüc Mecüc saldırısı.
Şöyle söyleyeyim, o süreçte Yecüc Mecüc kavmi, Dabbetül Arz'dan bahseder Kur'an ayetlerinde, güneşin işte batıdan doğması falan, hani hepsi o süreç içerisinde şu önümüzdeki 200 yılda olacak gibi bir izlenim oldu şu anda.
Sonunda o. Tabii tabii. Tabii tabii. 144 yılda benim kesin olarak bütün kitaplarımda da var. O 144 yıl içinde bu alametlerin hepsi birbiri arkası oluyor. Ve olduktan sonra
Ama işte başlangıcı siz ne olarak alıyorsunuz da 144? Delil ne? Belki 200 sene sonra bu alametler yine benzer dünyanın
başlangıcı şu: dünyanın kutuplarının yer değiştirmesi ne zaman olduğunu anlarsak Aşağı yukarı tabii.
kaynakların sıkıntıları. Ama bu devamlı oluyor. Yani yüzyılda bir.
38 bin senede bir oluyor bu. En az 38 bin senede bir oluyor. Bazen 40 bin senede olur. Bazen iki tane presesyon geçer. 1,5 presesyonda oluyor ama iki presesyon geçer, üç presesyon geçer fark etmez. 1,5 presesyon 38.500 sene. 38.500 senede oluyor. Doğal bir olay. Şimdi bu olduğu zaman bütün sistem değişiyor. Zodyak da değişiyor. Bütün insanlık sosyolojisi de değişiyor. Bütün işte her yer yani yeşillik alanlar, çöller yeşil oluyor, yeşillik alanlar çöl oluyor falan. Dünyada birçok alt üst olur.
İşte o bu 38 bin yıla mı denk gelecek?
Tabii 38 bin yıla denk geliyor. Bunu nereden çıkartıyorsun dersen Mısır piramitlerinden tut şeye kadar anlatırım. Şimdi sabaha kadar anlatabilirim. Kur'an-ı Kerim'deki ZÜLKARNEYN kıssasında da var buna atıf. Başka başka yerlerde de var. Bilimsel olarak da var. Bilimsel olarak mesela Güneş ve sistemiyle beraber galaksinin etrafında bir tur atarken 250 milyon senede bir buradan bir sapma gösteriyor şu anda. Bu bilimsel bir olgu. Bu sapmanın yönü solar apex. Bilimsel bir bölge. Burada ne olduğu tartışmalı. Ama burada bir kara delik var. Çok güçlü. Bu eskiden güneşin de ikiziydi. Hatta güneşten büyük olduğu için daha önce çöktü. Ve bu kara delik güneşi çekiyor. 37 derece şu andaki açı. Bu 37 derecelik açıyla çekilirken bu güneş sistemi daha hala buna direniyor. Yani galaksi etrafındaki turunu atmada direniyor. Fazla sapmıyor. Bunu saptıran şey nedir diye baktığımız zaman dünyanın takla atması. O neden oluyor? Dünya takla atınca şu andaki güneş etrafında dönüşün tersine dönüyor. Tersine dönen bir tane daha gezegen var, Venüs. Ama o çok yavaş dönüyor. Bu güneş sisteminin güçsüz kalması demektir. Güçsüz kalınca kara deliğin çekim alanına daha fazla yakalanıyor ve olay ufkuna yaklaşıyor. İşte orada bu takla kıyamet sürecini başlatıyor. Sürecin başlangıcı bu. Sonra olay ufkuna yakalanıncaya kadar geçen zamandan bahsediyoruz biz. O da 300-350 sene. Olay ufkuna yakalandıktan sonra hocamın dediği gibi kıyamet demiyor. Ne diyor? Yani zamanı sonu mu diyorsun?
Evet, son saatin sonu.
Son saatin sonu diyor. Aslında birinin sonu öbürünün başlangıcı demektir. Yani bu esmalardan da anlatabilirim. Bir şey bozulur, çürür, oradan yeni bir şey çıkar, canlılık olur. Yani nefi esmasıyla bahis esması birbirini dengeler böyle. Birinin sonu öbürünün başlangıcı. Bu da aynı şekilde. Yani kıyamet orada kara deliğin içine girdiğin andan itibaren yeni baas başlıyor, yaratılış başlıyor. Ve orada kıyamet kopmuş oluyor. Ama işte bunu yapan şey, tetikleyen şey güneş sisteminin gücünü kaybetmesi. O da dünyanın takla atmasıyla oluyor. Dünyanın
Yani hocam siz diyorsunuz ki Kuzey Kutbu yani tamamen böyle dönecek. Kuzey Kutbu
fiziki.
Ya fiziki takladan mı
Tabii
fiziki.
bahsediyorsunuz?
fiziki.
Yani Kanada şeye gelecek, aşağı gelecek.
Öbürü zaten oluyor şu anda. Tabii aşağı gelecek.
Avustralya yukarı gelecek.
Zaten mesela bu Müştak Baba'nın şiirlerine var. Gökyüzü kıpkırmızı olacak. Bütün nucum alimleri, o zaman öyle yazmış o. Nucum alimleri bütün ilimlerini lağvedecekler ve yeniden öğrenmeye çalışacaklar. Yani neden öyle oluyor? Çünkü kuzey gök küresi güney gök küresi oluyor.
Bir de bunu eğer tahta olsaydı çizebilsem, mesela dünya güneşin etrafında şöyle döne döne spiral çize çize gidiyor değil mi? Galaksinin etrafındaki dönüş böyle. Ama terse döndüğü zaman spiraller tersten dönmeye başlıyor. Yani bu çok acayip bir değişiklik. Bütün galaktik sistemi değiştiriyor. Bir de dünya ters döndüğü zaman kuzey ufku, güney ufku değişiyor. Bu dünyanın ufkunun değişmesinin ayrıca bütün orada gözlem yapılan semalar, takım yıldızlar hepsi değişiyor.